Merhaba sevgili izleyiciler. Tevbe suresi on dördüncü bölüm yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Bu ayetlerin Mekke fethinden önce yakınlarından ve mallarından kopmamak için hicret etmek istemeyenler hakkında veya Müslümanlardan dokuz kişinin dinden dönüp Mekke'ye sığınmaları üzerine onlarla dostluk yapılmamasını bildirmek üzere indiği yönünde rivayetler vardır. Fakat bunlar ancak ayetlerin Mekke fethinden önce indiğinin kabul edilmesi halinde tutarlı olabilmektedir. Oysa bunların ardından gelen ayetler Huneyn Savaşı'ndan söz etmektedir ve bu savaş Mekke fethinden sonra olmuştur. Derveze şöyle bir yorumun ayetlerin içeriğine daha uygun düşeceğini belirtir. Mekke'nin fethinden sonra bazı Müslümanlar hala müşrik olan akrabalarıyla sıkı ilişkilerini sürdürüyorlardı. Ayet onları uyarmak için inmiş olmalı, olmalıdır. Razi de yukarıdaki rivayetlerin surenin iniş zamanı açısından problemli olduğunu işaret ettikten sonra benzer bir yorum yaparak şöyle der. Bazı Müslümanlar bir müminin çok yakın akrabaları arasında inkarcı kimseler bulunabilir. Bunlarla ilişkileri tamamen kesmek <clears throat> mümkün değildir gibi sözler söylüyorlardı. İşte ayet bu tereddüdü ortadan kaldırmayı hedeflemiştir. Yine Derveze ayetlerin sert uslubu, uslubu dikkate alınarak şu ihtimal üzerinde de durulabileceğini kaydeder. Şartlar Resulullah'ın Medine çevresinde Müslüman olmamış kabeler, kabileler üzerinde bazı askeri seri, seriyeler düzenlemesini gerektirmiş. Bunun üzerine onların Müslüman olan akrabalarınca itirazda bulunulmuştu. İşte ayetler bunu eleştirmek üzere inmiş olabilir. Her ne olursa olsun ayetlerin ifadesi mutlak ve hedefi geneldir. Bunlardan çıkan ana fikir <clears throat> bir mümin için hiçbir dünyevi amacın Allah ve Resulünden ve Allah yolunda cihattan daha önemli, değerli ve cazip olmayacağıdır. Ayrıca bu ayetler Müslüman varlığını güçlendirme ve müminler arasındaki dayanışmayı artırma hedefinin diğer bütün insani ilişki ve düşüncelerden önce geldiğini hatırlatmaktadır.
yirmi üçüncü ayet Mücadele suresinin yirmi ikinci ayeti ile karşılaştırıldığında orada Allah ve Resulüne savaş açanlardan söz edilirken burada inkarcılığı imana tercih edenleri dost edinmenin yasaklandığı görülür. Bu farklılık İslam tebliğinin geldiği aşama ve Müslümanların ulaştıkları gücün seviyesi ile izah edilebilir. Fakat bu ayetler üzerinde Mücadele suresinin yirmi ikinci ayetinin yanı sıra anne baba ve yakınlara ilgi ve sevgi gösterip onlara yardım etmeyi buyuran ayetlerle birlikte düşünüldüğünde buradan mümin olmayan yakınlarla her türlü ilişkiyi kesme manasının çıkarılması mümkün değildir. Gerçek bu ayet, gerek bu ayette gerekse başka ayetlerde inkarcı da olsalar İslam ve Müslümanlara zarar vermeyen, onlara sevgi ve saygıyla muamele eden, insanlara hele bu nitelikteki yakınlara iyi ve adil davranmayı engelleyen bir anlam bulunmamaktadır. İnsanın sahip olduğu en yüksek duygulardan biri olan sevginin dereceleri Gazali tarafından şöyle sıralanmıştır. bir. İnsan öncelikle kendisini, kendi varlığına katkıda bulunan şeyleri sever. iki. Sevginin ikinci derecesi kendisine iyilik ve ikramda bulunanları sevmektir. üç. Sevginin en yüksek mertebesi herhangi bir yararlanma düşüncesine ve kişisel isteklere bağlı olmaksızın sırf sevil, sevilendeki iyilik, güzellik ve yetkinlik gibi olumlu ve üstün nitelikleri dolayısıyla sevmektir. İnsanda sevgi maddi olma, olanı sevmekle başlar. Manevi olanı sevmekle kemale ulaşır. Kendini ve kendine ait olanları sevmekle başlar. Kendisinin dışındakileri, doğadaki güzellikleri ve nihayet bütün bu güzelliklerin yaratıcısı olan Allah'ı sevmekle kemale ulaşır. İslam düşüncesinde hakiki sevgi Allah sevgisidir. Çünkü bütün iyilikler ve güzellikler ondan gelir. Yaratılanı yaratandan ötürü sevme düşüncesine yükselebilen ve sevgiyi bu şekilde kavrayan insan herkesi ve her şeyi sever. İyileri olduğu gibi kötüleri de kötülükten kurtulmalarını isteyerek sever. İşte yirmi dördüncü ayette Allah sevgisinden üstün tutulmaması gereken sevgi, sevgi ile ilgili ifade bu açıdan değerlendirmek ve Kur'an'ın kişiyi dünyadaki sevdiklerinden uzaklaştırmayı değil, bu sevginin daha yüce mertebedeki sevgiye eriştirmeye vesile olmasını hedeflediğine dikkat etmek gerekir.
Bir başka anlatımda insanın yakınlarını kazanmayı ve kazancın sağladığı nimetlerden yararlanmayı sevmesi zaten onun doğasında bulunan bir gerçektir. Kur'an-ı Kerim ise bu gerçeğe atıfta bulunarak kişinin anılan sevgiden vazgeçmeksizin onu daha yücelere tırmanma, tırmanmanın vasıtası olarak görmesini istemektedir. Bu da ancak kişinin kendisini belirli bir kontrol altında tutmasıyla mümkündür ki bu kontrolün ölçütü hiçbir sevginin Allah sevgisinden ve onun değerli saydıklarından daha üstün görülmemesidir. Bu anlayışa erişebilen insan bir yandan dünyevi istek ve bağların esiri olmaktan kurtulup gerçek özgürlüğe kavuşur, diğer yandan da bütün sevgilerini anlamlı hale getirmiş olur. Evet sevgili izleyiciler, on dördüncü bölümümüzü okuduk.